Evet gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz programlamada diziler konusu. Diziler. Şuraya yazalım. Diziler. İngilizce ismi ile array. Arrays. Diziler konusunu bugün işleyeceğiz beraber. En sonki dersimizde döngüleri işlemiştik. For döngüsü, while döngüsü, do while döngüsü. Bugünkü konumuz ise diziler. Modülümüzü açalım. Kontrol düğmeleri diziler konusu. Diziler konusunu anlayabilmemiz için öncelikle değişken kavramından tekrar bahsedelim. Değişkenler ne yapıyordu? Bizim belirtmiş olduğumuz değerleri tutmamızı sağlıyordu. Diziler değişkenlerle ilişkili. Şöyle ilişkili. Aynı tipteki değişkenleri bir arada tutma ihtiyacı olduğu zaman bizim dizilere ihtiyacımız olacak. Bakın, aynı tipteki değişkenleri bir arada tutma ihtiyacı. Şunu ben şuradan kopyalayayım. Şuraya yapıştıralım. Aynı tipteki değişkenleri bir arada tutma ihtiyacı. İhtiyacından dolayı dizileri kullanacağız. Evet. Aynı tipteki değişkenler. Bir örnek vermek gerekirse, örneğin biz sınıfımızdaki öğrencilerin isimlerinin tutulduğu bir dizi oluşturmak isteyebiliriz. Bunu normalde dizi olmadan da yapabiliriz. Öğrenci ismi bir, öğrenci ismi iki, öğrenci ismi üç, öğrenci ismi dört. Yani şu şekilde string öğrenci ismi bir. Şunu kopyalayalım. Öğrenci ismi iki, öğrenci ismi üç, öğrenci ismi dört, öğrenci ismi beş, öğrenci ismi altı. Bu şekilde bakın hep aynı tipteki veriler, hepsinin tipi string. Böyle durumlarda değişken kullanmak yerine bu işi dizilerle halledebiliriz. Dizi kavramı. Şimdi dizinin nasıl tanımlandığına bakalım. Bakın şurada tanımı var. Şu şekilde bir tanımlama şekli var. Şuraya açıklama şeklinde yazalım. Önce tipini yazıyoruz. Sonra dizi ismini, new diye bir anahtar kelimemiz var. Tekrar tipini ve içine eleman sayısını belirtiyoruz. Mesela bizim bu örneğimiz için sınıftaki arkadaşlarımızın isimlerinin tutulduğu bir dizi oluşturmak istersek. Sonuçta isim tutacağımız için string tipinde olması gerekiyor. String, şu parantezimizi açıp kapatıyoruz. İsim, dizi ismi. Bu dizi ismi ne olması gerekir? Örneğin öğrenci isimleri.
Böyle bir isim verebiliriz. New tip. Burada tekrar string veri tipini yazmamız gerekiyor. Daha sonra da bizim bu dizimiz kaç elemanlı olacak? Böyle bir sınır getirebiliriz. Burayı boş da bırakabiliriz. Yalnız şu anlık bir değer verelim. Nasıl bir değer verelim? Mesela kaç kişi kaydedelim? Bir on kişilik bir dizi oluşturalım. on kişilik bir dizi. Diyelim ki on tane arkadaşımızı tutacağız. Bir dizi oluşturduk. Şöyle dizimizi tanımlama kısmını gerçekleştirdik. Tipi, dizi ismi, new anahtar kelimesi, tekrar dizi veri tipi ve eleman sayısı. Dizimizin ismi öğrenci isimleri. <clears throat> Şimdi bu şekilde diziyi tanımlamış olduk. Burada dikkat etmemiz gereken şunlar var. Şu belirtilen şekle uydurmamız gerekiyor. Aksi takdirde hata alacağız. Şurada sebzeler diye bir dizi oluşturmuş. Şu şekilde öğrenci isimleri diye bir dizi oluşturduk. Mesela başka bir tipteki bir dizi de oluşturalım. Bu defa integer olsun. Tipi integer. Bu da neyi saklasın? Öğrenci numaraları. Numaraları. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Hatta şöyle bir şey demiştik. Şu isimleri verirken ikinci kelimenin ilk harfleri büyük olması genelde alışkanlık olsun. Bu şekilde. Tipi öğrenci numaraları eşittir new int kaç elemanlı? on elemanlı. Bu şekilde ikinci bir dizi daha tanımlamış olduk. İki tane şu an dizimizi bu şekilde tanımlamış olduk. Şu şey, bu şurada bakın bir örnek var. Şöyle iki satırda da yapabilirdik. Yani şu işlemi şu hale getirebilirdik. Önce notlar deyip sonra rakamlar new int on diyebilirdik. Yalnız böyle tek satırda yapmak daha mantıklı. Çok uzatmaya gerek yok. Şimdi dizimizi tanımladık. Gelelim asıl meseleye. Bu tanımladığımız diziye değer girmeye. Mesela ben şuradaki öğrenci isimlerine değer girmek istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu öğrenci numaralarını üste alalım. Önce numara olsun. Sonra isimlerini yazdıralım. Mesela gelelim. Diyelim ki öğrenci numaraları öğrenci numaraları diziler sıfırdan başlar. Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman.
Sıfırıncı öğrenci, yani ilk dizimizin ilk baştaki olan öğrencinin numarası kaç? Yazıyoruz. Şöyle on altı. Bu şekilde dizilere değer atıyoruz. Bu şekilde değerleri yapıştırayım ben. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an on tane öğrenci oldu zaten. Şunu silebiliriz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu öğrenci numaranı şundan alalım. on altı, altmış bir, seksen üç, altmış bir, seksen üç, yüz yirmi dört, yüz otuz beş, yüz yirmi dört, yüz otuz beş, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz altmış üç, yüz altmış yedi, yüz altmış yedi, son olarak da yüz seksen iki, yüz seksen iki. Bu şekilde şu an bu öğrencilerin numaralarını kaydettik. Bu şekilde numaraları kaydettiğimiz zaman bilgisayarın hafızasında öğrenci numaraları isimli bir dizi oluşacak ve sıfırıncı elemanı on altı, birinci elemanı altmış bir, ikinci elemanı seksen üç. Hepsinin tipi dikkat ederseniz integer. Buralarda tekrar integer yazma gereği ihtiyacı kalmadı. Yalnız şöyle bir durum var gençler. Bakın dikkat ettiyseniz böyle aslında biraz tekrar oldu. Şuradaki öğrenci isimlerini bu şekilde yapmayalım. Farklı bir şekilde yapalım. Şöyle yapalım. İkinci bir metot olarak da şunu kullanabiliriz. Değerleri hemen şöyle yanına girebiliriz. Bu defa şöyle yapacağım. İsimleri şu şekilde süslü paranteze açıp stringler çift tırnak içinde yazdırabiliyorsunuz. Hakan Muhammed, Hakan Muhammed, Emircan, Emir, virgüllerle değerleri ayırıyoruz birbirinden. Şöyle Emircan, Onur, Nisanur, Onur, Nisanur, Gökçe, Gökay, Gökçe, Gökay, Fidan, Eyüp, Fidan ve Eyüp. Şimdi bakın şurada bir hata aldık. Bakalım hatanın sebebi ne acaba? Şimdi bizim dizimiz on elemanlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu onuncu eleman, bakalım şurada nasıl bir hata olmuş. Hatayı bulmaya çalışalım. Şöyle süslü parantezimizi atalım. Şurada hatamız şuradaymış. Evet. on eleman oldu bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eyüp de bitti. Peki ben Abdullah ve Mert'i de eklemek isteseydim nasıl olacaktı? Virgül Abdullah. Bakın şu an bir hata aldık. Hatamızın sebebi şu. Dizimizi on elemanlı tanımlamıştık ama on iki eleman oldu. Dolayısıyla hata aldık. Dizimizi kaç elemanla tanımlamışsak o şekilde o kadar eleman girebiliriz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Şunu tekrar geri alayım. Şu hatadan kurtulmak için. Burayı on iki elemanlı yapıp bu hatadan kurtulabilirdik. Veya burayı boş da bırakabiliriz. Kendisi ekledikçe diziyi genişletecek. Ekledikçe genişletme. Bu da aklımızda olsun. Biz şimdilik on elemanlı yapalım. Bu şekilde ikinci bir dizi tamamlamış olduk. Ben buraya sığmadığı için şöyle, hatta şöyle göstereyim. Normalde biraz küçülteyim. Normalde şu şekilde gözükmesi lazım dizimiz. Evet. Bu şekilde tamamladık. Yalnız ben şuradan sığmadığı için biraz büyük gözüksün diye bunu aşağıya aldım. Bu şekilde dizimizi tanımladık ve içine değerleri aktardık. Şu moduldaki örneklere bakalım. Diziye değer girme şu şekilde yapıldığını anlattık. Dizinin değerlerini girdik. Şu şekilde girip üç tane eleman girdik veya boş bırakıp istediğimiz kadar eleman girebilirdik. Char diye bir harfle dizisi de oluşturabilirdik. Burada modülde sebzeler bir sebzeler isminde bir dizi oluşturmuş. Evet. Bu şekilde dizimizi oluşturduk ve elemanlarımızı kaydettik.
Fazlalıkları silelim. Evet. Bu derste bilmemiz gereken şu: dizi nedir? Niçin kullanılır? Aynı tipteki değişkenleri bir arada tutmak ihtiyacından dolayı dizileri kullanacağız. Diziler şu şekilde tanımlanır. Tip ismi, veri tipi int, dizi ismi, herhangi bir isim verebiliriz. İçinde Türkçe karakter olmasın. New anahtar kelimesi, dizinin tekrar tipi ve eleman sayısı. Bu şekilde dizimizin elemanlarını şu şekilde girebiliriz. Veya alternatif olarak dizi elemanlarını şu şekilde değil de şöyle yan yana sırasıyla girebiliriz. Evet, dizimize eleman dizi oluşturma ve dizinin elemanlarını girme bu şekilde. Bundan sonraki dersimizde bu girmiş olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz dizileri ekrana yazdırma konusunu göreceğiz. Dizi elemanlarını ekrana nasıl yazdıracağız? Acaba tek tek mi yazdıracağız? Yoksa farklı bir yöntem mi kullanacağız? Bundan bahsedeceğim. Evet gençler, herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.